Kıza ay verdin mi ne derdin kalır ne tasan.
Kes sesini. Şş, bana bak. Kadınlığını bil. Şş, İşlerimize burnunu sokma. Sen benim kızımsın, anladın mı? Her istediğimi yapacaksın, anladın mı?
Ben sizin hiçbir şeyiniz değilim. İlkellik bu. Bütün bana yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Görürsün gelip alacaklar beni. Sen bana sahip çıkamadın ama babamlar sahip çıkar bana.
Terbiyesiz.
Ah aman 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 aman.
Bunca yıl göz göre göre nasıl içimi yaktın? Bana bu acıyı nasıl yaşattın? Hiç mi insafın yok herif? Nerede kızım? Nerede?
Yahu nerede olacak? Onların yanında gene.
Nasıl peki? İyi mi? Hasta mı öldü dedin?
Ya iyidir, rahatı yerindedir.
Madem iyidir, bunca yıl niye yok yere beni kandırdın ha? Hiç mi insafın yok senin? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun?
Trafik kazası.
Oğlum öldü mü? Azat! Azat! Öldü mü oğlum Azat? Azat! Oğlum! Azat!
Buyurun bebeğinizi görebilirsiniz.
Hadi bakalım sen çocuğunla hasret gider, ben de Kevser Hanım'a bakayım.
Damat bey, kız almak kolay değil. Bundan sonra ayağını denk alacaksın. Yeni bir aile, yeni sorumluluklar. Tabii bunlar güzel şeyler.
Boran, ya sen bana destek olmaya mı çalışıyorsun, korkutmaya mı?
Önce korkutayım da biraz, sonra destek olacağım.
Yüzünü tekrar gülerken görmek güzel. Toparlamışsın ha?
Başka şansımız yok abay. Hayat devam ediyor, durup beklemiyor. İlgilenilmesi gereken bir sürü mesele var.
Doğru. Haklısın. Firuze Hanım'ın olayında bir gelişme var.
Lerzan'ın yapmadığını biliyorum o kadar.
Seni bir daha göreceğim aklıma gelmezdi. Aramızdaki meseleyi yıllar önce halletmedik mi? He? Bunca zaman sonra karşımıza çıkmak, abimin canına kastetmek ne demek oluyor bu?
Niyetim kimsenin canını yakmak değildi. Sadece hak yerini bulsun istedim. Kendim için değil, günahsız bir çocuk için.
Siz buradayken ben bir 5 dakika kadar aşağı inip gelsem? Tabii.
25 sene. 25 sene sonra sen şimdi karşımıza geçip maldan mülkten bahsediyorsun.
Kendim için değil. Yaşım ortada. Hastalığım da belli. Dünya malıyla işim yok artık. Ama o çocuğun önünde uzun bir ömür var. Hakkı da var. Ailesine düşen mirası ona vermek boynumuzun borcudur.
Nereden bileyim yalan söylemediğini?
Bir aile yok oldu gözlerimizin önünde. Yıllardır vicdan azabıyla yaşadım ben. O çocuğun yüzüne her bakışta anasını babasını gördüm. Artık yalan söylemeye gücüm yok benim. Koskoca ağasın. Doğru söyleyip söylemediğimi anlaman kolay senin.
Alo. Sağ olasın. Sana bir diyeceğim var. Emirli köyünün ağasını tanırsın. Hele bir soruşturuver bakalım. Fevzi Devran'ın evlatlığı var mıymış? Neymiş ne değilmiş? Senden haber bekliyorum. Hadi sana da. Sağ ol.
Onca iş içinde ne yaptın ettin bana kız istettin ya.
Hah bak iyi hatırlattın onu. Ya Boran sen bu oğlum lafını nereden buldun?
İyi ki eline fırsat geçti abay.
Yok yok ben şimdi durumu anlamaya çalışıyorum. Sen benim babamsan Bedirhan'ın abisi oluyorum. Sıla annem oluyor, sen de babam öyle mi?
Tamam tamam. Ağzımdan çıktı bir kere. Hadi telefonuna bak sen.
Tam seni köşeye sıkıştırmışım. Acaba hangi münasebetsiz arıyor? Feride arıyor. Alo Feride? İyiyiz iyi. Biz de öyle Boran'la oturmuşuz konuşuyoruz havadan sudan. Tabii müsaitim. Buluşuruz kaçta? Tamam ben birazdan çıkarım. Ben şimdi çıkıyorum. Hatta çıktım bile. Haydi görüşürüz. Boran ben...
Neredeler?
Kime baktınız?
Şurada yatan bebek.
Ben bir 5 dakika kadar aşağı inmiştim ama.
Sizin her zaman burada olmanız gerekmiyor mu?
Ben bir kapıya sorayım.
İnanılır gibi değil.
Efendim? Tamam. Haberim var. Konuşuruz sonra.
Az gelsene.
Alo.
Alo. Oğlum.
Baba?
Sana ihtiyacım var.
Baba ne oluyor?
Ne yapıyorsun sen?
Alo baba.